Kimler itaat hususunda ödün vermeye müsaittir? Tabii ki kaybedecek çok şeyi olanlar. Her zaman bu böyledir. Kaybedecek çok şeyi olanlar ödün vermeye çok müsait kimselerdir. Kaybedecek şeyler olmayan kimseler, zaten kendilerini satmış olan kimseler, onların kaybedecek pek bir şeyleri olmadıklarından istikametlerinden de ödün vermeye zorlanamazlar. Bu hususta kafirler onları zorlayacak bir yol bulamamışlardır. Cenab-ı Hak insanlar içerisinde وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ اِبْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللّٰهِ, Allah'ın rızasını kazanmak hususunda kendilerini satmış kimseler vardır. Bunlar zaten hayattan vazgeçmeyi baştan göze aldıklarından, maldan vazgeçmeyi, hayatın bütün değerlerini gözlerinde sıfırladıklarından, bunlar gelecek baskıları önemsemeyeceklerinden hak hususunda istikameti sürdürmek bunlar açısından kolaydır. Ama yeryüzünün ağırlıklarına bulanmış, yeryüzünün değerlerini önemseyen, bunları dikkate alan, bunları Allah Azze ve Celle hususunda gözden çıkarmayı göze alamayan kimseler, yeryüzünün cezbedici yönüne iyiden iyiye alışmış, bunu bir tutkuya dönüştürmüş, Allah Azze ve Celle'nin ahiret vaadine bağlanamamış, o ümit ile yaşamayan kimseler, olabildiğince dünya ile iç içe olduklarından bunlar her bağışlayın höt diyenin önünde eğilmiş kimselerdir. Allah Azze ve Celle فَاسْتَخَفَّ قَوْمَهُ فَأَطَاعُوهُ اِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا فَاسِقِينَ. Firavun kavmini aşağıladı, onlara kendi gücünü gösterdi. اَلَيْسَ لِي مُلْكُ مِصْرَ, Mısır'ın mülkiyeti bana ait değil mi? وَهَذِهِ الْاَنْهَارُ تَجْرِي مِنْ تَحْتِي. Şu altınızdan, şu altımdan akan nehirler, bunlar benim değil mi? Size bu nehirden bir damla su vermem. Size şu Mısır'ın hiçbir arazisini kullanmanıza müsaade etmem. Eğer önümde eğilmezseniz, eğer itaatinizi Musa'nın dediği aleyhissalatü vesselam göklerin ve yerin Rabbine bütünüyle teslim etmekten vazgeçip benim önümde eğilmez, bana teslim olmazsanız, itaat kavramı orada da geçmektedir. O zaman sizi bunlardan mahrum ederim dedi. Onlar da فَأَطَاعُوهُ فَاسْتَخَفَّ قَوْمَهُ, bu tehdidi görünce فَأَطَاعُوا İtaat ettiler. Allah Azze ve Celle bu zümreyi اِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا فَاسِقِينَ. Onlar fasık bir topluluk idiler. Dolayısıyla bireylerden oluşan bu kalabalık kitleler ne zaman zulme rıza gösterir, ne zaman bir diktatörün altında, emri altında onun olabildiğince çarpık uygulamalarına yıllar yılı boyun eğebilir, onun yanlışlıklarına, zulümlerine boyun eğer, itaat eder, fasık bir topluluk iseler. Çünkü herkes, her bir birey ayrı ayrı kendi kaybedeceklerinden korkacağından kimse meydana çıkmaya cesaret edemez. Kimse meydana çıkmaya cesaret edemeyeceği böyle bir fasıklar güruhunun üzerinde firavunlar, basit varlıklar ilahlık taslamaya varıncaya kadar büyüklenebilmişlerdir. Dolayısıyla ferdin, yani bireyin, insanın itaatini kullanması bu bir temel egemenlik hakkıdır. Allah Azze ve Celle'nin kendisine verdiği, lütfettiği, doğru istikamette kullanması, bunu zalimlerin önünde eğilerek, zalimlerin önünde boyun eğerek kullanmaması, onun hayat boyu yolculuğundaki en temel seçimi, en temel tercihi ve en temel sınavıdır.